Ginger ale soğukmuş, gecem yorgun, zihnimde bir konu var. Bana BCI denen şeyi anlatır mısın?
Beyin bilgisayar arayüzü dediğimiz şey, beynindeki sinyalleri okuyup bir cihaza anlamlı komutlar olarak gönderen bir köprü gibi çalışır.
Yani tuşlara basmadan yazı yazmak ya da ekrandaki imleci hareket ettirmek gibi mi?
Evet, bazen imleci hareket ettirirsin, bazen harfleri seçersin, bazen bir protezi yönlendirirsin, bazen de sesi kaybolmuş birinin kelimelerini yeniden üretirsin.
Beyin sinyali dediğin şey nasıl okunuyor, kafamın üstünden mi yoksa içine mi giriyor?
Üç ana yol var: kafaya takılan sensörlerle dışarıdan okumak, beyin yüzeyine çok ince tabakalar yerleştirerek yarı invaziv okumak ve beyin dokusuna çok ince elektrotlar yerleştirerek doğrudan sinyal almak.
Dışarıdan okunan yöntem daha güvenli gibi geliyor ama doğruluk düşer mi?
Dışarıdan okuma genelde rahat ve güvenli olur, ayrıntı sınırlı kalabilir, doğrudan sinyal alan yöntem daha ayrıntılı olur ama tıbbi prosedür gerektirir.
Bu teknoloji en çok kime yardım ediyor?
Konuşma kasları çalışmayan insanlar için iletişimi geri getirmeye yardım eder, omurilik hasarı olan kişiler için bilgisayarı kullanmayı kolaylaştırır, uzuv kaybı olanlar için protez kontrolünü hassaslaştırır.
Konuşmayı geri getirme kısmı beni etkiliyor, nasıl oluyor?
Beynin konuşma ile ilgili bölgeleri konuşurken ya da konuşmayı tasarlarken belirli örüntüler üretir. Bu örüntülerden kelimeleri ya da heceleri olasılıksal olarak tahmin eden bir model ses ya da yazı üretir.
İçimden konuştuğum sözleri de tahmin edebilir mi?
İç konuşma sinyali daha zayıftır, yine de bazı çalışmalar basit kelime kümelerinde doğru tahminler yapabildiğini gösterir. Geniş kelime hazinesi için yol uzundur.
Bir gün herkes bu sayede çok hızlı yazacak mı?
Herkes için değil, tıbbi yararı yüksek olan gruplar için öncelik sürer, sağlıklı insanlar için ise kullanım alanı çok netleşmiş değil.
Bu teknoloji yalnızca iyi bir hikaye değil, aynı zamanda büyük bir sorumluluk.
Evet, burada nöro haklar dediğimiz bir çerçeve devreye girer: zihinsel mahremiyet, kişisel kimlik, özgür irade, eşit erişim ve adil algoritmalar gibi başlıklar temel taşları oluşturur.
Zihinsel mahremiyet deyince aklına ilk gelen kural nedir?
Beyinden çıkan verinin kişiye ait olması, izinsiz toplanmaması, amaç dışı kullanılmaması ve geri döndürülemez biçimde ifşa edilmemesidir. Kişisel kimlik ise beynin sana özgü örüntülerini istismar edecek uygulamalara karşı koruma ister, bu koruma kim olduğun ile ne düşündüğün arasındaki çizgiyi güvenceye alır. Özgür irade başlığı, cihaza bağlı davranışların baskı ile yönlendirilmemesini ve kararlarının manipülasyondan arınmış olmasını savunur.
Eşit erişim neden önemli? Sonuçta cihazlar pahalı olabilir.
Tıbbi yarar yüksekse sosyoekonomik durum yüzünden dışarıda kalınmaması istenir, bu ilke adalet duygusunu ve toplumsal güveni besler.
Adil algoritmalar ne demek? Beyin verisinde de önyargı olur mu?
Veri dengesizliği ve etiket hataları yanlış sonuçlara yol açabilir, farklı kullanıcılarda farklı hatalar üretmemek için düzenli test, şeffaflık ve düzeltme mekanizmaları gerekir.
Peki bu veriyi kim saklıyor? Bir hastane mi yoksa bir şirket mi?
Uygulamaya göre değişir ama iyi uygulama ilkeleri hem sağlık kurumunu hem de cihaz sağlayıcısını sıkı denetime tabi tutar, denetimde bağımsız gözetim ve hesap verilebilir kayıt esastır.
Onay süreci nasıl olmalı? İnsanlar imza atıp geçiyor mu?
Açık, anlaşılır ve yinelemeli onay gerekir, ne toplanır, ne kadar saklanır, kim paylaşır, hangi riskler vardır gibi sorulara net yanıt şarttır.
Risk deyince aklıma güvenlik geliyor. Bu sistemler uzaktan ele geçirilebilir mi?
Kablosuz iletişim kullanan cihazlarda dinleme, kimlik taklidi ve veri değiştirme gibi tehditler düşünülebilir, güçlü şifreleme, kimlik doğrulama ve anomali tespiti bu nedenle zorunlu hale gelir.
Birinin niyetini değiştirir gibi bir şey olur mu? Bu çok korkutucu olurdu.
Davranışı doğrudan zorlamak, bilim kurguya daha yakındır, gerçekçi tehdit daha çok yanlış veri üretmek ya da arayüzü işlevsiz hale getirmek gibi alanlarda belirir.
İş yerinde bu teknoloji kullanılırsa ne olur? Verimlilik için izleme gibi şeyler duydum.
Yorgunluk ya da güvenlik izleme için bazı sensörlerin denenmesi konuşuldu, burada sınır net çizilmelidir, gönüllülük, veri asgariyet ilkesi ve işten çıkarma riskine karşı koruma gerekir.
Çocuklar için ne düşünülüyor?
Çocuklarda beyin gelişimi devam eder, bu nedenle daha katı sınırlar ve daha kısıtlı deneyler beklenir, onayda ebeveyn bilgilendirmesi tek başına yeterli sayılmaz ve çocuk yararı esas olur.
Hukuki tarafta dünyada neler yapılıyor?
Bazı ülkeler beyin verisini ayrıcalıklı veri olarak tanımlar ve anayasada ya da kanunda korur, uluslararası düzeyde de ilkeler ve kılavuzlar gelişir, bu kılavuzlar uygulamaya yön verir.
Bana biraz daha temel anlatır mısın? Sinyaller nasıl harfe dönüşüyor?
Beyindeki elektriksel ya da manyetik etkinlik belirli görevlerde düzenli değişir, model bu değişim ile hedef çıktıyı eşleştirmek için öğrenir ve olasılık dağılımından en uygun harfi ya da sesi seçer.
Bu süreçte kullanıcı nasıl eğitim alır?
Başta basit görevlerle sinyal uyumu sağlanır, model kullanıcıya uyumlanır, kullanıcı da sisteme alışır ve birlikte daha akıcı hale gelirler.
Yanlış harfler çıkarsa ne olur?
Dil modeli bağlamı kullanarak en olası kelimeyi seçer, kullanıcı geri bildirim verirse, hata hızla düşer, hız ve doğruluk arasında ayar yapılır.
Beyne yerleştirilen elektrotlar ne kadar kalır?
Malzeme ve tasarım bu sürede çok önemlidir. Biyouyumluluk ve stabilite için yeni nesil ince ve esnek çözümler geliştirilir, bakım ve kontrol protokolleri düzenli yapılır. Yarı invaziv yaklaşımda beyin yüzeyinde daha geniş alanlar izlenebilir, sinyal kalitesi ve güvenlik dengesi farklıdır.
Bu kadar teknik şeyi duyunca bile birinin sesine kavuşması fikri içimi ısıtıyor.
Birinin sevdikleriyle doğrudan konuşması ya da hızlı yazması hem özgüveni hem de ilişkileri güçlendirir, küçük bir ilerleme bile hayat kalitesinde büyük bir fark yaratır.
Kötüye kullanım konusunda en çok nerede dikkatli olmak gerekir?
Rıza dışı veri toplama, amaç dışı profil çıkarma ve baskı ile kullanım en kritik risklerdir. Bu alanlarda yüksek cezalar ve bağımsız denetim gerekir.
Toplum bu teknolojiyi nasıl tartışmalı?
Korku ya da abartı yerine açık anlatım ve gerçek örneklerle ilerlemek gerekir, yarar ve risk masaya konur, haklar ve sınırlar birlikte yazılır.
Bir kullanıcı olarak bana düşen sorumluluk nedir?
Ne toplandığını bilmek, ayarları düzenli gözden geçirmek ve riskleri kabullenip kabullenmediğini netleştirmek gerekir, gerektiğinde erişim taleplerini istemek de bir haktır.
Bir geliştirici olsam nereden başlarım?
Klinik etkiyi gözeten hedef belirlemek, etik kurul süreçlerini bilmek ve güvenlik ile mahremiyeti daha tasarım aşamasında yerleştirmek iyi bir başlangıç olur.
Bir araştırmacı olsam hangi hataları yapmamalıyım?
Veriyi gereğinden fazla toplamak, eğitim verisini paylaşırken, kimlik izlerini bırakmak ve başarısız sonuçları saklamak büyük hatalardır.
Peki devlet ne yapmalı?
Açık standartlar, güvenli uyumluluk testleri, etik gözetim ağları ve şeffaf raporlama hükümleri koymalıdır, kamusal diyalog kanalları da kurmalıdır.
Eğitim tarafında neler olabilir?
Okullarda teknoloji okuryazarlığına, beyin verisi farkındalığı eklenebilir, gençler haklarını ve sınırları küçük yaşta öğrenebilir.
Sanatta ve kültürde bunun yeri olur mu?
Bazı sanatçılar beyin sinyalini görsel ya da işitsel eserlere dönüştürmeye başladı, burada da rıza ve paylaşım ilkeleri korunmalıdır.
Gelecek 10 yıl için makul bir beklenti nedir?
Tıpta daha iyi iletişim hızları, daha konforlu cihazlar ve daha iyi kişiye uyum beklenir, geniş kitle kullanımı için ise net ve kalıcı bir ihtiyaç tanımı gerekebilir.
Özgür irade hakkında bir soru daha soracağım.
Kararlarını etkileyen ön yargıları en aza indirmek ve kullanıcıya açık kontrol ve durdurma seçenekleri sunmak, özgür iradenin korunmasına yardımcı olur.
Bir kullanıcı cihazı devre dışı bırakmak isterse ne olur?
Erişilebilir bir durdurma ve çıkarma protokolü olmalıdır, cihaz ve yazılım bu isteğe hızla yanıt vermelidir.
Veriyi silmek istersem?
Silme ve geri çağırma talebi için açık prosedür gerekir, hangi verinin hangi sürede silindiği raporlanmalıdır.
Sigorta ve ücretler konusu da merak uyandırıyor.
Tıbbı gerekliliği kanıtlanan kullanımda, geri ödeme modelleri gelişebilir, burada eşit erişim ilkesi ile maliyet hesabı dengelenir.
Toplumsal yararı anlatırken en ikna edici örnek hangisi?
Yıllarca konuşamayan birinin ilk cümlesini kurması çok güçlüdür. Bu tek cümle bazen bütün tartışmayı anlamlı bir çerçeveye taşır.
Bir de merak ettiğim hız konusu var, normal bir klavye kadar hızlı olur mu?
Bazı kişilerde tempo yükselebilir ama ortalama kullanıcı için rahat ve güvenilir hız, yarış yerine tutarlılık üzerinden gelişir.
Gizlilik ayarları kullanıcıya nasıl görünmeli?
Basit bir dil, açık menüler ve tek bakışta anlaşılır özetler gerekir, her iznin yanında net bir açıklama bulunmalıdır.
Eğitici bir içerik hazırlamak istesek hangi bölümler olmalı?
Temel kavramlar, kullanım örnekleri, haklar ve riskler, güvenlik ipuçları ve geleceğe dair gerçekçi beklentiler gibi 5 bölüm iyi bir iskelet olur.
Nöroveriyi diğer biyometrik verilerden ayıran özellik nedir?
Beyin verisi düşünceye ve niyete daha yakın kabul edilir, bu yakınlık ek bir hassasiyet doğurur ve koruma katmanlarını kalınlaştırır.
Toplumsal güven nasıl inşa edilir?
Açık kaynak denetimleri, bağımsız testler, şeffaf raporlar ve kullanıcı deneyimi anketleri güven duygusunu güçlendirir.
Engelli bireylerin geri bildirimleri tasarıma nasıl yansıtılmalı?
Ortak tasarım oturumları, deneme sürümleri ve geri bildirim döngüleri her versiyonda zorunlu hale getirilmelidir.
Veri taşınabilirliği neden önemli?
Kullanıcı cihaz değiştirirken verisini güvenli biçimde yanında götürebilmelidir, bu hak rekabeti ve kaliteyi artırır.
Uzun süreli kullanımda sağlık takibi nasıl yapılır?
Düzenli kontroller, enfeksiyon riskinin izlenmesi ve sinyal kalitesi raporları birlikte yürütülür, olası yan etkiler için erken uyarı kuralları çalışır.
Bir hikaye anlatsana, günlük hayatta bu teknolojiyle neler değişir?
Bir kişi sabah cihazını takar ve bilgisayarda e-posta yanıtlar, öğlen yakınlarıyla görüntülü konuşur, akşam sevdiği müziğe eşlik eden notaları seçer ve hepsini düşünceyle düzenli akışta yapar.
Bu hikayede en zor an ne olur?
Başlangıçta hata oranı moral bozabilir, küçük gelişmelerin kıymetini bilmek ve günlük hedefler koymak bu anları aşmayı kolaylaştırır.
Sosyal hayatta damgalanma riski var mıdır?
Yanlış anlamalar olabilir, toplumun doğru bilgiyle buluşması damgalamayı azaltır, görünür başarı öyküleri de algıyı dönüştürür.
Ailem bu teknolojiden korkarsa onlara ne söylerim?
Hedefin bağımsızlık ve saygınlık olduğunu anlat, süreçleri ve haklarını paylaş, endişeleri ciddiye al ve kararları birlikte şekillendir.
Bu kadar şey konuştuk, bana kısa bir özet yapar mısın?
BCI, beyin sinyallerini anlamlı komutlara dönüştürür, tıpta iletişimi ve hareketi destekler, nörohaklar zihinsel mahremiyet ve özgür iradeyi korur, güvenlik ve adalet ilkeleri tasarımın parçası olmalıdır.
Gelecekte beni en çok ne sevindirir?
İnsanların yakınlarıyla rahatça konuşabilmesi ve günlük görevleri bağımsız yürütebilmesi en sevindirici gelişme olur.
Beni en çok ne düşündürmeli?
Verinin kime ait olduğu ve hangi şartlarda kullanıldığı her zaman sorulmalıdır.
Bir el kitabı gibi 5 altın kural verir misin?
Açık onay iste, veriyi asgari topla, güçlü şifreleme kullan, bağımsız denetime açık ol ve kullanıcıya her zaman durdurma seçeneği sun.
Kültürel çeşitlilik açısından neye dikkat edilmeli?
Dil ve örf farklılıklarını ciddiye alan metinler, çok dilli arayüzler ve yerel topluluklarla çalışma önemlidir.
Psikolojik destek bu süreçte yeri var mı?
Evet, yeni bir arayüze alışmak, duygusal iniş çıkışlar yaratabilir, profesyonel destek ve akran grupları süreci kolaylaştırır.
Araştırma verisinin paylaşımı nasıl etik hale gelir?
Kimlik gizleme, amaç sınırı, süre sınırı ve bağımsız onay mekanizmaları ile etik hale gelir.
Kullanıcı eğitimi için pratik bir rutin örneği verir misin?
Günlük kısa oturumlarla başla, hedefini küçük tut, hataları not al, cihaz ayarlarını haftalık gözden geçir ve ilerlemeyi bir deftere yaz.
Dil modelleri ile beyin sinyali modelleri nasıl birlikte çalışır?
Beyin sinyali modelinden gelen olasılık dağılımını, dil modeli bağlamsal olarak düzeltir ve okunabilir cümle üretir.
Bu düzeltme bazen yanlış anlamlara yol açar mı?
Olabilir. Bu yüzden kullanıcı geri bildirimi ve hatayı geri alma seçenekleri önemlidir.
Bir hasta yakını olarak sorum nedir?
Sabırlı olmak, küçük ilerlemeleri fark etmek ve kişinin kendi hızına saygı göstermek en kıymetli destektir.
Klinik çalışmaların adil olmasını nasıl sağlarız?
Çeşitli demografilerden katılımcı sağlamak, sonuçları açık yayınlamak ve olumsuz etkileri dürüstçe raporlamak gerekir.
Basında yer alış biçimi de önemli sanırım.
Sansasyon yerine net bilgi ve dengeli anlatım tercih edilmelidir, umut ve gerçek bir arada sunulmalıdır.
Cihazların ergonomisi hakkında ne düşünüyorsun?
Hafiflik, kolay takıp çıkarma, cilt uyumu ve estetik görünüm benimsenmeyi artırır.
Evde kullanım için güvenlik ipuçları verir misin?
Güncel yazılım kullan, güçlü şifre belirle, erişim kayıtlarını kontrol et ve yabancı ağlara temkinli yaklaş.
Veri bilimciler için bir mesajın var mı?
Model başarısını anlatırken hata örneklerini saklama, adalet ölçümlerini raporla ve kullanıcı deneyimini metriklerin yanında tut.
Tasarımcılar için bir mesajın var mı?
Her ekranı tek bakışta anlaşılır yap, zor kararları daha küçük adımlara böl ve her adımda açık açıklama ver.
Hekimler için bir mesajın var mı?
Umut ve risk dengesini birlikte konuş, beklentiyi gerçekçi tut ve bakım ekibini disiplinler arası kur.
Politika yapıcılar için kısa bir çağrı yapar mısın?
Nöroveri için açık tanımlar yap, ağır ihlaller için caydırıcı cezalar koy ve bağımsız gözetime kalıcı kaynak ayır.
Toplumun büyük resmi görmesini sağlayan cümle nedir?
Teknoloji bir amaç değil bir araçtır. İnsan onuru ve hakları bu aracın sınırlarını belirler.
Kendi hayatımda bunu nasıl içselleştiririm?
Günlük küçük seçimlerde mahremiyeti ve saygıyı önceleyen bir tutum geliştir ve çevrende bu tutumu nazikçe yay.
Şimdi içimde daha temiz bir tablo var, yine de aklımda kalan bir boşluk var: beyin verimin geleceğini nasıl korurum?
Anlaşmaları dikkatle oku, verinin hangi ülkede tutulduğunu sor, silme hakkını kullan ve hesap verilebilir kurumlarla çalış.
Bir gün, bu konu benim kuşağım için sıradan bir araç olur mu?
Sıradanlık yerine bilinçli alışkanlık hedeflenmelidir, alışkanlık akılla birleşirse güvenli ve faydalı bir kullanım doğar.
Bu gece bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim. Ginger Ale, bitti sayılır, içimde sakin bir merak kaldı.
Merak en iyi rehberdir, doğru sorularla yürürsen yol kendi kendini aydınlatır.
Yarın bu konu hakkında bir arkadaşımı da buraya getirmek isterim, o da çok meraklıdır.
Her zaman beklerim, sohbet bilgiyi büyütür ve kaygıyı küçültür.
Son bir soru ile kapatayım, nörohaklar neden tam merkezde durmalı?
Çünkü beyin verisi kişiyle ayrılmaz bir bağ içindedir, bu bağ korunursa teknoloji insana hizmet eder.
Bu cümleyi sevdim, net, sade ve dürüst geldi, teşekkür ederim usta.
Rica ederim, her yeni yudumda yeni bir soru doğar ve her soru usul usul bir cevaba dönüşür.
Gece oldu galiba, artık kalkayım diyorum. Cüzdanımı evde unuttuğumu şimdi fark ettim ve çok sıkıştım. Cüzdanımı unuttuğum için çok özür dilerim, Ginger Ale için bana yardımcı olur musunuz? Az önce yanımdaki taburede sessizce bizi dinlediğinizi biliyorum. Eğer bu sohbet azıcık bile işinize yaradıysa, lütfen destek olur musunuz, ne dersiniz? Çok naziksiniz, şimdiden teşekkür ederim. Bağış için videonun sağ altındaki kare kodu ya da video açıklamasındaki bağlantıyı kullanabilirsiniz. Bu arada beğeni bırakır mısınız, kanala abone olur musunuz, yorum da yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca açıklamadaki bağlantılarda bambaşka bir serinin başka eserleri de var, onlara da göz atabilirsiniz. Tekrar teşekkür ederim, iyi geceler ve bir sonraki sohbette görüşmek üzere.